Ay, sabah olmuş ya. Ne güzel gibi bir gün, yine zengin zengin bir gündeyiz. Oh, bu şehrin sahibi olmak ne kadar ya güzel ya. Bir Mahmut'a gideyim de toplantı yapalım ya. Önemli bir şey var, hastane yapmamız lazım. Aa, niye açmıyor ya? Acaba ya mı? Aa, doğru ya. Mahmut geç kalkıyor. Ben sporcu olduğum için 7'de kalkıyorum. Mahmut zaten 10 gibi kalkıyor. Neyse, ben de Mahmut'u beklerken bir kahvaltı yapmak için ekmek alayım bakkaldan. Şöyle gideyim de. Şoka girelim. Ne haber Ahmet abi? Günaydın. Günaydın, hoş buldun. Erken kalkmışsın bakıyorum da. Evet Ahmet abi ya, uyandım nedense. Aa, dışarıda yağmur başlamış. Neyse. Ahmet abi ya, ben ekmek alacağım da yanımda para yok. Ben sana sonra versem, şimdi kağıda yazsan olur mu? Oo, kağıda yazmama bile gerek yok ya, ne demek, bizden olsun bu sefer de. Yok yok, ben sana sonra vereyim, olur mu? Tamam tamam, lafı olmaz. Tamam, ben hemen ekmeğimi alayım. Şöyle iki tane ekmek alayım. Görüşürüz Ahmet abi. Bay bay. Of, yağmur yağıyor ya.
Ha, sabah olmuş.
Hemen şöyle içeri gireyim.
Hemen kalkayım.
Hemen içeri gireyim.
O dışarısı yağmurlu.
Ay. Ay, şöyle bir kahvaltımı yapayım. Şimdi ekmek peynir yiyeyim. Zaten havuza girerim, duş alırım. Mahmut'la toplantıya gireriz. Acaba uyandı mı?
Yağmur dinmiş, hemen dışarı çıkayım.
Ay, aa, Mahmut uyanmış. Alo Mahmut, ne yapıyorsun? Ay, çıkamadım bir. Maho, ne yapıyorsun?
İyi sen?
İyi, ben de vallahi uyandım işte. Gittim ekmek aldım, kahvaltı yaptım, havuza girecektim. Sen de gel istiyorsan beraber girelim.
Ama ben kendi evimde birazcık manzarada oturacaktım. Daha yeni uyandım.
He, tamam o zaman. Sen istersen ya da başka gün falan gireriz o zaman. Şey, bu arada sen ben havuzluktan çıktıktan sonra banyo yapacağım. Ondan sonra bir toplantı yapabilir miyiz? Şehir hakkında, hani şehrin sahipleriyiz ya.
Tamam yaparız. Ben şimdi blok alacağım biraz. Gideyim markete.
Tamamdır. Ben de o zaman bir kapalı havuzuma gireyim. Malum havada birazcık soğudu. Erken ya sabah. Şöyle kapayım. Of, şunları da iyi ki almışım ya. Bunlar çok güzel benim ahtapotlarım. Benimle beraber yüzüyorlar. Oh, blop, blop, blop.
Marketçi amca.
Efendim? Oh, çok yoruldum.
Şey
Biraz şezlongda dinleleyeyim.
64 tane taş tuğla kaç lira?
64 tane tuğla 2 elmas ya.
2 elmas.
Evet.
Peki hemen koyacağım.
Tamam, iyi günler.
İyi günler.
Ay, dinlendim, bir daha bir gireyim. Hop.
O nefesim olacak. Oy. Çok yoruldum ya.
Neyse ben şimdi toplantı yerine gideyim.
Biraz gidip duş alayım. Duş alayım da sonra toplantı için Mahmut'la bir buluşak biz bir yerde ya. Mahmut! Mahmut!
Ha, o ses nereden geliyor ya?
Mahmut buradayım.
Ha, burada mısın?
Evet sen parka geç, ben birazdan geliyorum. Parkta banklarda otur veya salıncakta da ben duşumu alıp hemen geliyorum kardeşim.
Tamam.
Şöyle yukarı çıkayım da hemen. Şöyle yeni kıyafetlerimi giyeyim. Hoppa, tamam. Mis gibi oldum be. Neyse şimdi Mahmut'un yanına gidelim. İnşallah çok bekletmemişimdir ya kardeşimi. Aynı şeyden değiliz ama canım benim kardeşim gibi ya. Mahmut.
Efendim, geldin mi?
Geliyorum geliyorum. Şunu yaptığımız iyi oldu ha. Baksana ya, çok güzel.
Evet.
Geldim. Şuradan çıkalım da gel bir seninle şurada oturup bankta oturup şey yapalım gel. Şimdi ben diyorum ki yeni bir hastane yapalım ama bunu burada tartışmasak mı? Çocuklar falan burada oynuyor. Yuppi yuppi. Çocuklar falan burada oynuyor da şu evde mi yapsak? Hani boş ya, biri taşınmadan hemen orada bir toplantı yapalım. Ne diyorsun?
Olur, gel.
Tamam hadi gel gidelim. Şöyle gideyim hemen. Geldim Mahmut.
Gel.
Kapa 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 kapıları sen. Gel şurada oturup bir toplantı yapalım. Masada olsaydı iyi olurdu ama yapacak bir şey yok ya. Bu eve masa yaptırmamışız. Şimdi ben diyorum ki güzel bir yani ev bir şey olursa falan hastanemiz yok. Çocuklar parkta düşebilir, bacağı kırılabilir, Allah korusun yani bir şey olabilir. Ev yanabilir. Hani itfaiyemiz var ama yani yaralananlar için bizim bir şehrimize hastane yapmamız gerekiyor dostum. Biz bunu düşünmemişiz. Daha bir şeyler yapmamız gerekiyor. Sence ne yapalım? Nereye yapalım?
Bence itfaiye yerini yıkalım ve oraya hastane yapalım.
Ne diyorsun oğlum? Bak burada bir şömine var, görüyor musun? Eğer bu ya tahtaya falan bir yere sıçrarsa bu sefer kim söndürecek?
Olsun bir şey olmaz. İtfaiye de başka yere yaparız.
Ya olmaz dostum, oraya yaptırdık biz. Kaç para verdik? Hani paramız var, bir şey olmaz ama yani onu yaptırmak kaç yıl sürdü, senin haberin var mı ya? Olmaz öyle iş ya, ben gidiyorum ya. Adam diyor itfaiye yıkalım diyor ya, burada yanacağız ya.
Ya ben de gidiyorum ya.
Allah Allah ya. Durduk yere kavga çıkarıyor şimdi. Allah Allah. Burada düzgünce konuşacağız. Adam gitti. İtfaiye yıkalım dedi. İtfaiye yıkarsak ne olacağını hiç düşünemiyor mu ya bu adam?
Oh, biraz para çekeyim bari.
Of.
Ay ben de bir alışveriş merkezine gideyim diyeceğim de alışveriş merkezi yapmadık ya. Neyse bir Mahmut'a söyleyeyim. Ya da söylemesem mi şimdi aramız bozuldu. Barışınca söylerim de ben onunla barışmam ya. Barışınca söylerim ama barışacağımı da düşünmüyorum. Aa, nakit param kalmamış. Bir bankaya mı gitsem? Dur hemen bir bankaya gideyim. Para çekelim birazcık ya. Para lazım olacak. Ah ne çarpıyorsun ya?
Ben sana çarpmadım.
Sen çarptın, önüne bakarak yürüsene. Adam itfaiye yıkalım diyor ya. Allah Allah. Şöyle şey yapayım. Şuradan bir hemen para çekeyim. Şöyle şunu yatıralım. Şöyle çıkır çıkır. Tamamdır. Çekelim. Tamam. Paramızı çektik. Şimdi evimize gidebiliriz. Şöyle gidelim. Ah o da ne ya? Sanki Mahmut benim evimden çıktı. Ama evinde şu an. Allah Allah, yanlış gördüm herhalde ya. O kadar hızlı girip çıkamaz zaten. Neyse bir gireyim de nakit sandığıma koyayım bunları. Bir dakika. Bu sandıkta hiçbir para yok. Ben çıkmadan önce burada bir sürü para vardı. Sadece zümrüt nakitim yoktu diye zümrüt nakit şey yaptırdım. Olamaz. Benim paralarım nerede? Hemen polise gitmem lazım. Acaba Mahmut mu çaldı ama o öyle yapmaz ya. Biz onunla kardeş gibiydik de şimdi kavgalıyız da o beni satmaz ya. Ben ona inanıyorum. O bir şey yapmamıştır. Kesin kesin suçlular kaçtı yaptı ya. Bu polisleri işten atacağım. Yeter artık ya. Bu ne böyle?
Ay,
Bu ne böyle ya?
birazcık havuz manzarasında dinleneyim, yemek yiyeceğim.
Polis bey.
Efendim?
Şey benim evimde ben bankaya çıktım 2 dakikalığına, tamam mı?
Tamam.
Sonra eve bir gittim, nakit çektirmek istiyordum. Bankaya gittim, nakit çektirdim. Eve gittim, nakiti sandığa koyacağım. Sandıkta paralarım yok.
Burada hiçbir suçlu kaçtığını görmedim. Belki yeni bir suçlu kaçmış olabilir. Şüphelendiğiniz biri var mı acaba? Sorguya çekebiliriz.
Yani bir saniye ben bir şu kenarda düşüneyim. Acaba Mahmut mu ya? Yok yok ya da boş ver. Ya siz bir kayıtlara bakabilir misiniz ya? Ben şimdi kimseyi suçlamayayım. Haksız falan çıkarım, kötü olur. Siz bir kamera kayıtlarına bakınca beni çağırır mısınız telefonla?
Tamam. Siz gidin şimdi birazcık buraya yeni bir tane görevli getirip oraya bakarım. Siz şimdilik gidebilirsiniz.
Tamamdır. Ben gidiyorum. Siz beni ararsınız.
Ay birazcık spor yapayım şimdi.
Şöyle çıkayım. Bir itfaiyeciye bakayım ya.
İtfaiyeciye falan bakayım ya. Bunu niye yıkalım ki? Bunu niye yıkalım ki ya? Allah Allah. Bunu niye?
Mehmet.
Aa, Mahmut'un sesi değil mi bu ya? Efendim ne oldu ya?
Senden özür dilemeye geldim. İtfaiye yıkmak gerçekten saçma fikirdi. Bunun için biz 6 yıl uğraşmıştık.
Evet ya. Sonunda sen de anladın yani. Baksana güzelim itfaiyeyi niye yakalım? Değil mi? Bak korumaları bile var burada.
Evet, özür dilemeye geldim senden.
Tamam hadi barışalım. Ya şey diyorum ya, bir toplantıdan mı yapsak? Benim aklıma yeni yeni fikirler geliyor. Gel bir parkta konuşalım ya.
Tamam, çocuklar var ama.
Bir şey olmaz. O zaman şey gel şu meşalenin burada manzarayı izlerken konuşalım. Ya da sana mı geçsek? Bir çay falan içeriz.
Hadi gel.
Tamam hadi sana gidelim. Oh güzel oldu ya. Ben de seninle konuşmak istediğim bir konu vardı. Şehre yeni bir şey mi yaptırsak diye düşünüyordum.
Ya bence de bir tane alışveriş merkezi yapmak.
Evet ya, ben de onu söyleyecektim. Gel oturup bir dertleşelim ya şurada. Gel şurada suyu izlerken konuşalım. Şimdi ya da gel bahçe şeyde konuşalım. Senin şeyinde.
Balkonda.
Evet yağmur da yağıyor. Yağmur da yağıyor ama. Aa dindi mi? Ne çabuk dinliyor bu yağmurlar.
Evet.
Keşke buraya bir koltuk takımı alsaydın, şöyle otururduk. Neyse sıkıntı yok, alırsın değil mi?
Alırım alırım.
Tamam şimdi bak, ben bugün evde oturmuştum. Sonra bir dedim alışveriş merkezine gideyim, alışveriş yapayım. Sonuçta bir sürü paramız var.
Evet.
Sonra ama aklıma tabii şehirde alışveriş merkezi yok geldi. Ben de sana söyleyecektim ama seninle kavgalı olduğumuz için söyleyemedim. Sence şöyle şuraya falan evimizin yakınlarına bir alışveriş merkezi mi yapsak? Ne diyorsun?
Evet ya, şu evin yolunu uzatsak da yapsak.
Bence de ya. Bunu herhangi bir gün ayarlayalım bence. Bence cumartesi yaptırabiliriz.
Evet, bugün zaten Perşembe.
Evet. Bence cumartesi bu işi bitirelim ya.
Tamam tamam.
Ben işçileri çağırırım. Aa bir dakika, telefon arıyor.
Tamam.
Aa dur bir dakika ya. Telefon arıyor. Ben hemen şey yapayım. Alo?
Evet. Hapishanede birisi yanına kazma getirmiş. Orayı kazmışlar. Sonra gitmişler. Sizin eve gelmişler. Sizden para çalmışlar. Yani kameralardan baktık. Yani onları geri yakaladık. Size paranızı geri ödeteceğiz.
Bir dakika bir dakika. Bir saniye tamam ben hemen geliyorum. Bir polise tamam geliyorum. Hadi bay bay. Ya Mahmut benim acele bir işim çıktı. İstersen sen de benimle gel. Benim evimde birileri soygun yaptı. Bir polise gideceğim de acil bir yani sorun var. Yani polisler hiç dikkatli değil. Sen de gel benimle bir konuşalım ya.
Tamam, geliyorum hemen.
Ya bana aradı telefonda diyor ki adam.
Adam diyor ki polis abi diyor biri yanında kazma getirmiş, hapishanede kaçmış. Sizin evi soymuş ya, bu ne demek, biz onlara kıyafet kontrolü yapın demedik mi?
Evet ya.
Bu Ali'yi kovacağım artık işten ya. Bu kaçıncı oluyor ya? Geçen de itfaiye şeyini çalmıştı.
Evet, bir tane korumalar yaralanmıştı.
Evet ya. Bu ne böyle? Ali!
Efendim.
Bir bak şimdi ne olmuştu? Bir tekrardan anlat. Bir tekrardan anlatır mısın? Mahmut'la geldik.
Bir tane köylü gelmiş. İşte böyle yanında kazma getirmiş. Sonra kazmış yani nasıl görmedik ben de bilmiyorum. Bütün kıyafeti
Ben buranın her yerini koruma yaptırdık değil mi Mahmut?
Evet.
Biz her yere koruma yaptırdık. Hani bu bir tamam, hani görmemiş olabilirler, bir şey olabilir. Bu da bir suç aslında. Sonra biz size kıyafet kontrolü yapın demedik mi? Ali bu kaç oluyor ya? Bir kere itfaiyeci bile yaralandı dostum. Bu kaç oluyor? Mahmut, Ali gel biz bir konuşalım.
Tamam. Ben ne yapacağımızı buldum.
Ali bak bir daha olmasın.
Bir daha olmayacak.
Gel Mahmut bir konuşalım şurada ya.
Bence maaşını düşürelim.
Bence kovalım.
Maaşını düşürelim. Eğer bir kez daha böyle bir şey yaşanırsa kovalım.
Güzel fikir ya. Direkt kovmak kötü yani. Başka bir polis de bulamayabiliriz.
Aylık maaşı 34'tü. Diyelim. Bir stekti 64'tü, 32'ye indirelim.
Tamamdır gel. Ali!
Efendim.
Biz şimdi seni kovmayacağız ama bir daha olursa seni kovacağız. Bu bir. İki, böyle bir şey yaşandığından dolayı senin maaşını düşürüyoruz. Bir 64 elmastan 32 elması düşürüyoruz.
Of tamam ya, bir daha olmayacak.
Tamam bak bir daha olursa bu sefer cidden acımayız, işten kovarız. Değil mi Mahmut?
Evet.
Hadi gel gidelim dostum.
Evet.
Of çok güzel bir gün. İnşallah suçluyu yakalamışlardır. Yani suçluyu yakaladıklarını söyledi ama şimdi bu Ali'ye de güven olmaz ya.
Evet. Gel biz şu para işini konuşalım alışveriş merkezi için.
Evet gel, senin kimin bu sefer benim evime gelsen.
Tamam geliyorum.
Şöyle geçelim konuşalım. Gel şöyle yukarıda oturalım. Şimdi ben diyorum ki manzarayı izlerken şöyle bir konuşalım. Şimdi ben diyorum ki alışveriş merkezi yaptırmak zaten hani Mimari Sinan bizi çok seviyor. Bütün her yeri zaten bizim evleri vesaire her yeri Mimari Sinan'a yaptırmadık mı dostum?
Evet.
Tamam işte şimdi ben diyorum ki bence Mimari Sinan'ın maaşını yükseltelim, adam sevinsin hem yani o kadar uğraşıyor. Büyük bir hastane yaptırmalıyız sonuçta.
Evet.
50 binden 100 bine çıkaralım diyorum.
Tamam olur.
Fazla mı oldu sanki? Bir 80 yapsak bence.
Evet.
85'e anlaşalım.
Tamam.
85'e hastaneyi yaptıralım.
Başka bir şey daha mı yaptırsak? Yani çok sade durdu şehir. Baksana yani her yer çok az şey var, bina var. Bir şey daha mı yaptırsak diyorum.
Alışveriş merkezi düşünüyorduk en son.
Evet, alışveriş merkezi yaptıracağız. Zaten o şeyde planda var dostum. Bir de şey mi yaptırsak ya diyorum. Ya bir sürü ev, birkaç tane daha mı ev yaptırsak?
Evet ya.
Birkaç tane daha ev yaptıralım. Maaşını da o zaman 85 binden 110 bine çıkaralım. Ne diyorsun?
Tamam, olur.
Güzel fikir değil mi?
Hı hı.
Tamam, 110 bine çıkarıyoruz o zaman.
Tamam, biz para işini halledelim şimdi. Ben evden birazcık para getireceğim.
Tamam, sen eve git, ben burada seni bekliyorum.
Tamam.
Ah, bu gitti artık, gelir herhalde. Ay ne oluyor, bu sesler ne ya? Yine konfeti mi patlatıyorlar?
Aa!
Bu Mahmut nerede kaldı ya?
Aa!
Acaba bir şey mi oldu? Silah sesi falan da geldi ama. Mahmut'a bir bakayım. Bir bakayım. Mahmut kapıyı açmıyor. Bir şey oldu kesin. Kapıyı kırmam lazım. Aa, ah. O Mahmut.
Aa! Vurdular beni.
Kim vurdu sana?
Bilmiyorum, bir tane maskeli bir adam geldi, beni vurdu.
Nasıl?
Göğsüm kırıldı.
Olamaz. Hadi.
Al sana.
Ah. Tamam.